Alması gereken yerde almış. Bakalım şimdi ne yapacak ama şöyle bir şey de var. Yani Rakan'ın koridor aşaması Draven'la bence çok fit değil Euphony. Yani Draven çok agresif ama Rakan'ın e, erken oyundaki o koridordaki baskınlığı Xayah dışında bence çok böyle tat vermiyor.
Hmm.
O yüzden e, ikiye ikide pek bir fark yaratacaklarını zannetmiyorum Kaori'ye karşı.
Bakalım, LeBlanc seçimini sen çok beğenmiştin. Tempt'in LeBlanc'ından e, beklentimiz çok tabii ki. Ve ilk maçın seçim yasaklama ekranını geride bıraktık. Peki kompozisyonları değerlendirdiğinde sen oran vermeyi seversin. Nedir oranın?
E, ben yüzde yüz bizim kompozisyonumuzun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Rakibin kazanma koşulu bence koridoru bize karşı yenmek. Ya, kompozisyonlara baktığım zaman ben altmış beşe otuz beş diyorum ya. Çok beğendim.
Bir Draven'a snowball etkisi falan lazım değil mi? Yoksa...
O da kolay değil Rakan varken.
Evet, bakalım. Ee, burada yakalayacak mı?
Yakalayacak, yakalayacak.
Sıçrası da var. Sıçrası da var. Eight Not'u yakaladık. Üzerine kitle kontrol. Kaori de geliyor ve Kaori bir kez daha ilk kanla başlıyor.
İlk kan.
Yani ve Eight Not'ta tırpan almak durumunda kaldı. Şimdi burayı yalnız bir dikkatli olmak lazım.
Yalnız aman diyeyim. Çıkmamız lazım.
Ee, yakalanabilir. Sıçrası yok Kaori'nin. O Mojito geldi.
Yalnız Mojito burada, Mojito burada.
Mojito yetişti. Nash havaya savuruyor Kaori'yi. Güzel bir girdap kullanımı. Nash'in üzerine bir sıçra var Asper'den.
Asper, Asper.
Asper orada skor alacak.
Aldık, aldık.
Ve Kaori'yi de koruduk. Mojito sıçrasını kullanıyor. Duvara vuramadı Relash ama yine de yakalayacak gibi görünüyor. Relash kaçmaya çalışırken Mojito da skoru buldu. Eight Dot'un da yüz canı var sadece.
Yalnız bir kule altı yapmamız lazım.
Ve Mojito bu skoru tamamlamaya geliyor. Asper oraya devam etmedi. Mojito Hex sıçrası var. Bu arada yakalayacağız, yakalayacağız.
Aldım Mojito, aldım Mojito. Hadi, hadi.
Eight Not şimdi gördü <laughs> Mojito'yu ama iki sıfır bir başlayan bir Poppy var karşılaşmaya. Dakika dörtte dört sıfır öndeyiz.
Yalnız U F O belki bir problem yaşamaz. Yalnız Temp de öyle bir e, rahatsız ediyor ki son iki.
Tempt o bu arada büyük bir şanssızlık ama yine de yetecek mi hasar diye bakıyorum.
Aldık. Muazzam oyun.
Tempt birebir de aldı, skoru çıktı bir de kule altından. Sanırım bunun farkında, kırmızıyı bıraktı, burada savaş istiyoruz.
Yani ra- rakip bu arada e, çok yanlış kararlar veriyor. Burada ölürlerse oyun biter Dsyre adına.
E, Tempt geliyor. Tempt yalnız biraz daha geç gelecek sanırım Zonix'e göre. Yine de sorun değil.
Savaşmalıyız.
Şimdi Mojito ileriye doğru atıldı. Eight Not'u yakalamaya çalıştık ama başaramadık şimdilik. Bir ser sersemletme geldi.
Bu Temp çok iyi yerde.
Tempt yetişti buraya.
Temp çok iyi yerde.
Önde kalan bir Relash var. Relash'i alıyoruz. Devamında buradan çıkmaya çalışıyorlar. Nash'e tutan bir hayali zinciri var ama Nash çıktı buradan. altı sıfırı bulduk. Yani dakikayla oranlı skor hala devam ediyor. dörtte dört sıfırda altıda altı sıfır oldu.
Geldi. Yalnız düşürdük, düşürdük.
Mojito yine burada. Bu arada Mojito gelmeden bile başlamış burası. Eight Not üç yüz cana kadar düştü orada. Ve Mojito X sıçrayı kullandı.
Tamam, burayı it, ittireceğiz.
Minyonlarla birlikte kule altı isteyeceğiz. Eight Not'a gidiyoruz direkt olarak. Draven alacağız. Draven skoru geldi. Sonrasını zorlamaya gerek bile yok. İstediğimizi aldık zaten fazlasıyla.
üç sıfır iki bir e, ormancı. Ya daha, daha fazla bekleyemezsin.
Bu arada Tempt taklidi de orada zincirle beraber kullandı. Vurkaç dönecek mi?
Ay.
Vurkaç'ı döndü. Tempt'ten yine birebir skoru.
Şimdi desteğiyle birlikte yaklaşmaya çalışıyor.
Ya kule altı gelir, kule altı gelir.
Buraya oynamak isteyebiliriz. Asper sıçrayı kullandı ama iyi korudu şimdilik Nash onu. Kule altına girmek isteyen bir Kaori var. Ultiyi aktif etti. Kaori ilk skoru buluyor. Çıkabilir mi acaba buradan? Çıktı bir de. Yani sekiz dot minyon alamıyor ve dakika dokuzda dört kere e, Draven'ı kestik.
O da düşebilir.
Şimdi bir kitle kontrol daha.
Tertemiz.
Nash de kolay bir skor gibi duruyor. Kaori'nin E'si var mı diye bakıyorum. üç saniye var gelmesine. Geldiği anda bedava bir skor bekliyor onu.
Asper tanklayacak sanırım.
Kaori'ye sıçra kullanacak mı? Gerek kalmadı. Şimdi Relech yaklaştı buraya, ultiye bastı ama Kaori buraya oynamaya çalışabilir.
Işınlan geliyor arkaya.
Asper'den kullanılan ulti var. Yükler birikiyor. İki tane daha yük lazım Kaori'yi ultiyi aktif etmek için. Kaori canı çok azaldı. Ultiye bastı. ikide iki yetmedi.
Ah.
Zonix'i de alabilirdik. Birkaç saniyesi daha olsa Kaori'nin ama. Ve şimdi bir ejder. Bu arada buraya oynamak istiyorlar sanırım. Tempt'in gelmesi gerek.
Yalnız e, Empiros geliyor. Dikkat etmemiz lazım.
Tempt döndü. Empiros'un ama ultisi yok. Yani e, Starscreen'de ışınlanı yok gerçi. Asper savaşı başlattı. Draven ultisi pek fazla hasar bırakmıyor. Mojito ön tarafta hasar aldı üzerine. Acaba çekişle gönderecek birini vazgeçti. Şimdi içeri giren bir Kaori var. Ultisini aktif etti.
Uuu Kaori.
Kaori iki. üç de gelir mi acaba? Relash'i de aldı. Kaori'yi düşürdüler. Ama üçe bir bir değişim.
Çok iyi.
Dördüncü skor da geliyor. Ve iki kule arasında alt koridordaki minyonları almak için bir ordu toplandı.
Dört. Ay Asper.
Araya giren bir Asper var. Kaori'den takip. Hadi ulti aktif olsun artık.
Ulti ulti ulti.
Şimdi ulti aktif oluyor. İki skor buldu.
Aldık. Ah.
Kaori'yi aldılar yine ama. Üçüncü skor gelir mi? Gelmedi. Kaori yani birkaç saniyesi olsa yine süpürecek tamamen takım savaşını. O da sekiz üç sekiz.
Yalnız yani o ışınlana dikkat.
O ışından geliyor Starscreen için. Starscreen önce bir totemi aldı. Sonrasında rakibin üzerine gitme kararını verdi.
Oo çok iyi hamle, çok iyi hamle.
Sıçrası olmadığını biliyor rakibinin. Son bir vuruş daha lazım. Empirios kaçmaya çalıştı. Kalkanı yetecek mi? Yetmedi Starscreen. Ya iki kulenin canı da çok az. Hem alt hem üst koridorun.
Da da üçü de mi sanırım? Evet.
Bu arada Zonix zincir tuttu. Bir zincir daha taklitle beraber sıçrasını aldı Tempt.
Düştü mü?
Bir sonraki hamle skoru getirebilir.
Yani kule altında duramaz ama çok dikkat etmesi lazım baskına.
Ee, burası kalabalık. Tempt'e oynamak isteyecekler. Mojito geldi hemen korumaya takım arkadaşını.
Rakan'a dikkat, Rakan'a dikkat.
Tempt gayet güvende. Mojito bu arada Relash'le birebir yaparken Asper geldi buraya. Hatta Kaori de pozisyona yakın. Şimdi bir kitle kontrol. Relash'in üzerine Relash ultiye bastı.
Yalnız Empiros burayı e, alabilir.
Asper'in dikkatli olması lazım. Asper alacak gibi görünüyorlar.
Dikkat, dikkat.
Asper düştü. Buraya kadar altını e, Rumble'a gidiyor. Empiros'a gidiyor ve çok
Ama hani rakibi üst koridorda görmüyorken biraz daha sakin oynamamız lazım. Çünkü oyun zaten bizde. Yani rakip bu savaşları istiyor, vermeyelim her savaşı.
ya çok önde olduğumuz için herhalde biraz da özgüven de var. Buraya eksikte kazan kazanabiliriz özgüveni var muhtemelen. Çünkü Ejder Savaşı'nda da kazanmıştık.
Relech de geliyor buraya.
Starscreen bire ikide.
Yalnız Mojito yakın.
Şimdi yeteneklerinin dönmesi lazım. Mojito gelene kadar bakalım vakit kazanabilecek mi? X-Drinker devreye girdi.
Kazandık, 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 kazandık.
Son bir Q daha lazım. O Q çıkmıyor.
Ah.
Birebir değişim. O Mojito bu arada son anda kalkan devreye girdi ama aldı bu skoru. Birebir bir değişim oldu. Kaori geliyor yalnız. Relash'in önünü kesmek için ve Relash'ta sıçra yok. Mojito onun da sıçrası yok. Burada Relash'e biraz hasar verecek Kaori ama devam etmek çok mümkün değil.
Aldı.
Alameti alıp hemen objektiflere dönmemiz lazım.
Bu arada Tempt geldi.
Sıçrası yok Zonek'in.
Zonex burada sağ sol yaparken Tempt yetişti buraya. Bir zincir. Az önce o sıçrayı kullanmıştı orta koridorda.
Ee, Rakan'ı dikkat edelim burada.
Otomatik saldırılarına devam ediyor. Şimdi Vurkaç skor geldi.
Çok güzel. Yalnız Tempt, Tempt.
Baltaya dikkat. İyi sıyrıldık. Tutuştur. Yetecek gibi görünüyor hasar. Yok.
Orman baskınla Tempt alacak mı?
Zonex bir zincir tuttu.
Ay, çok güzel yine Vurkaç'a dönüşü.
İyi vurdu ama Tempt burada bir kez daha birebir skor. O Starscreen E'sini biraz gereksiz kullandı ama Extrinker devreye girdi.
Yalnız burada Rakan var. Burada Rakan var.
Mav devrede. Hatta can azaldığı için ekstra e, Can Emre'de kazanıyor.
Işınlan.
Buraya kullanılan bir ışından var şimdi. Nash'in üzerine gidebilir Tempt. Nash sıçrayı kullandı ama taklit var.
Al.
Yandan da Asper kapattı yani.
<laughs> Asper geldi.
Ablukaya aldılar Nash'i. Kaçabileceği hiçbir yer kalmadı. Tempt de seriye bağlayıp sekizinci skorunu buluyor.
Burada yani rakip de şu an bizimle savaş istediği için çok rahatız. Savaşsalar direkt zaten kaybedecekler. Hiç yan koridordan kule alayım falan da demiyor rakip. Grup oluyor, savaşıyor. E, bizim lehimize.
Tempt buraya dediğin noktadan geldi. Tempt görünmedi sanırım.
Yalnız çok iyi yerdeyiz. Çok iyi yerdeyiz. Hadi.
dört bin can Baron. Tempt o pozisyonu buldu kendine. sekiz dot çok kolay bir skor onun için.
Ay. Güzel.
Tempt yeteneklerin yarısı boşa gitti belki de. Şimdi savaş başlangıcında düşen erken bir Asper var.
Kaori ulti açamadı.
Mojito. Mojito düşmedi. Ve Starscreen buraya oynuyor ama Mojito'yu da aldılar. Buraya kadar altına gitti. Savaşın devamında Tempt ve Starscreen'de kaldı tüm yük. İyi başlamıştı aslında ilk skorla beraber ama sonrasında biraz e, kötü yakalandık diye tahmin ediyorum. Ve bir kez daha Baron'a başladık. Bu sefer rakip bir hayli uzak buraya.
Ya, ya bunu tahmin etmiyorlar ve e, Relach'in sıçrası da yok.
Baron kolay duruyor. üç bin can. Bir şok patlaması geldi çalıyı kontrol etmek için. Relech yan taraftan geliyor ama sıçrası yok. Bitirdik Baron'u. Rahat bir Baron oldu bizim için. Bu arada Rumble'a fena hasar vermedik. Starscreen biraz fazla önde kaldı.
Aman diyeyim, aman diyeyim.
Starscreen düştü. Hiç hesapta olan bir şey değil bu. Kaori uzak ve Tempt de çok hasar alıyor. Mojito sıçrası yok. Çok çok gereksiz bir skor gitti orada. Şimdi inhibitor kulesine vurma fırsatı yakaladık.
Yalnız Ka Kaori'nin dikkat etmesi lazım.
Burayı oynamak isteyebiliriz yalnız. Asper'in hala ultisi var. Hala bir pozisyon görebilir.
Yalnız Tempt de geldi. Canını toparlamış biraz.
Tempt Relech'i biraz dürtmek istiyor. Relech önde kaldı. Zincir tuttu ona. Şimdi bir kitle kontrol.
Kaori.
Ultiye de bastı Asper.
Çok güzel.
Tek bir kişiye geldi bu ulti ama çok sorun değil zaten. Bir inhibitör kulesi daha. Alt koridordaki inhibitörü de Kaori şimdi alacak. Ve ölüm süresi Relech'in yirmi saniyenin üzerinde. İki tane inhibitör olacağız gibi duruyor.
Yani iki tane imtörü alıp Yufoni tertemiz burada e, geri çıkalım. Sonra topluca Ejder, üst koridor kuşatması. Yavaş yavaş oyunu bitireceğiz.
Rakip yalnız kovalamak istiyor. İyi bir karar olmayabilir onlar için.
Asper'in Hex sıçrası var.
Asper Hex sıçrası var. Asper şu anda Hex sıçraya basıyor.
Oo.
Dengeleyici çok iyi geldi. Yalnız arkaya gelen bir ışından var. Starscreen ultisinin gelmesi yaklaşık beş saniye var.
Çok iyi geldi Starscreen.
Bu arada Nash'i aldık.
Çok iyi geldi.
Zonix Draktar'ı devreye girdi ama buradan ona kaçış vermeyecek gibi görünüyor Tempt. Starscreen ultiye bastı ama Kimya Vadisi'ndeki Saçar Tohum çok mesafe kapatmasını sağlasa da bir tane de Starscreen buldu o tohumdan ve Zonix'i yakalıyoruz.
Oo. Çok uzak. Yakaladık, yakaladık.
Cehennem prangası üzerine bir otomatik saldırı yetti. Üzerine burada bir de ejder varmış deyip ejderi de alıyoruz. Dakika yirmi beş. Altın farkı on bir bin dolaylarında ve üçüncü ejderi de aldık.
Şimdi e, iki taraftan da
Tempt alt koridordan baskıyı hissettiriyor. Ve alt koridordan süper minyonlar da gelmeye başladı. Şimdi ya burada bir savaş verecek rakip ya da alt koridorda gelen minyonları temizleyecekler.
dikkat edelim. Hiç gerek yok. Tempt oyunu bitiriyor.
Oraya gitti Zonix. Tempt dört otomatik saldırıda yarı canını aldı Nexus'un. Uzaklaştırılan bir Relay var.
Kuleyi aldık.
Kolay bir inhibitör ve Nexus Kulesi geldi. Dakika yirmi yedide artık son sözü söyleme vakti derken Zonix avladı bir kez daha Tempt.
Asper'in sıçrası var.
Şimdi araya giren bir Asper var. üç kişiyi yakalıyor. Burada Starscreen Noah'ın Nash'in üzerine kitle kontrollerini uyguladı. Nash çıktı bu arada. Asper'i kaybettik. Canını yenilemesi lazım Nash'in. Tek bir Nexus Kulesi kaldı artık Dsyre'ın. Relech yakalanıyor. Tempt Relech'in üzerinde bir zincir daha. Bir vur kaç. Bu skoru da bulduk.
Kuleyi alalım, kuleyi alalım.
Dakika yirmi sekizde karşılaşmanın sonuna doğru geliyoruz. Skorları toplayarak bitirmek istiyoruz bu maçı. Ve ilk maç biraz da aslında önde olmamızın ee, nasıl diyeyim? O kadar öndeydik ki maçı uzattık sanki, değil mi?
Yani.